Oysa hepimiz kalbimizi az çok biliyoruz değil mi? Ama söylenen o değil. Söylenen bu etten herkesin yumruğu kadar olan o et parçası değil. Asıl öğrenmemiz gereken insanı insan yapan, insanın insi olan varlığın yeryüzündeki anını fark etme hali. İşte insan öyle oluyor. Anı fark edebilmek, insan makamına çıkabilmek. Bunun için de insanın manaya açılan ilk kapısı kalp. Kalbinin yerini bilmesi lazım yani. Bunu her insanın yapması lazım. İnşallah bilenlerden oluruz. Neden? Çünkü hep söylüyoruz, kalp kulüp kökünden geliyor. Yani yanar döner. Ne zaman nereye meyledeceği, ne zaman ne yapacağı, irademizin dışında, kontrol altında tutmaya çalışıp da tutamayacağımız bir kıvamda bir şey işte o kalp, mana kalbi. Onu dizginleyebilmek çok önemli. Kardeşlerim, mesela Rabbül Alemin'in müminlere ilettiği mesajlarda ne diyor? Gözünü haramdan sakındır, yalansız konuş, misal içkiden, kumardan, zinadan uzak durmamızı emrediyor değil mi? Bütün bunlar insanın, insi varlığın insan makamına çıkabilmesi için gerekli. Çünkü kalbini korumadığın sürece kendi öz benliğinden haberdar olamıyorsun. Mesela yolda gidiyorsun. Allahu Teala hem hanıma hem erkeğe söylüyor. Gözünü haramdan sakındır. Olur olmaz böyle sağa sola bakıyorsun. Bak bütün bunlar, bütün bu azalar, göz, kulak, ağız, el, ayak, insanın vücudunun ana merkezi olan kalbe çalışıyor. Subhanallah. Bütün bu azalar kalbe çalışıyor. Bir yere baktın. Baktın, eğer baktığın yer harama bir bakış yapıyorsan ne yaptın? Baktığın yer kalbinle iletişim kurdu. Ve sen o bakışından keyif almaya başladığın an kalbinin kapısını oraya açtın. Anlamadın bile. Nasıl oldu bu ya? Ben bununla nasıl meşgul oldum diyorsun, diyebilirsin. Bu hale nasıl geldim? Geçen bir dervişle bir sohbet olmuştu da ona dedik. Bir insan musallatı kendisi davet eder. Kendi istediği için ona musallat olur. Allahu Teala yarattığı kuluna öyle bir mekanizma vermiş ki sen istemediğin sürece sana bir kimse ilişemez. Manen zarar veremez. Sana zarar veriyorsa o kapıyı sen açtın, sen istedin. Sen müsaade verdiğin için zarar verdi. Nasıl oldu? İşte bütün dedik ya, Subhanallah. Bütün bu azalar, göz, kulak, İşte burun, ağız, eller, ayaklar hepsi kalp için çalışıyor. Mesela sosyal medyada böyle sürekli bir şeyler izliyorsun. Bakmaman gereken bir şeye bakıyorsun. Hiç anlamadan bile nazar ediyorsun ya. Bir de keyif almaya başladın. Hop, kalbinin kapısını açtın sen ona. Sen bir davetiye gönderdin. Bunu sen kendin yaptın. Ondan sonra kalp senin arzu etmediğin, hiç hoşuna gitmeyecek bir hale geldi işte. Kalbin yerini bilmemiz hepimiz için çok önemli. Bir de onu muhafaza altında tutabilmemiz daha da önemli. Hal hareketlerimize çok dikkat etmeliyiz. Çok önemli, çok. Şimdi dünyada Allah'ın bize bir imtihanı dediğimiz bir meseleyle karşı karşıyayız. Allahu Teala böyle istedi. Sizi burada imtihan ediyorum. Ve bizi imtihan ettiği dünyada bize buyuruyor ki, dünya nefislere sevdirildi, süslü gösterildi. Bu imtihanın gereği. İşte bize yapmamamız gerektiği olarak ilettiği mesajlar da nefsimizin her an hoşuna gidecek işler, keyif alabileceğimiz işler ve onlara meylettiğimiz zaman kalp maksadının dışında başka işler yapıyor. Mesela bağımlı oluyor değil mi? Kumara bağımlıyım diyor. Buraya geliyor diyor ki kumar bataklığındayım, kurtulmak istiyorum, kurtulamıyorum. Kurtulamıyorsun. Sebep? Kurtulmak istemiyorsun. Çünkü kalbine hükmedemiyorsun ki. İradenle o kalbine, o kalbi kontrol altında tutacak durumda değilsin. Açtın sen o kalbini. O musallata sana musallat oldu. Kumar da bir musallat. Zina da bir musallat. İçki de bir musallat. Kurtulamıyorsun. Sebep? İşte kalbine sahip çıkamıyorsun. Açtın o kapıyı, kapatmayı da bilmiyorsun. Ondan sonra Allah muhafaza. Bu sosyal medya mesela. Akıl başka bir şeydir. Akletmek çok farklı bir şeydir. Eğer akletme duyumuzu, şimdi misal şu anda bir 5 dakika düşünelim. Aklederek nasıl bir tehlikeyle burun burunayız? Nasıl? Kendimize kıymet vermemiz lazım. Kendimize değer vermemiz lazım. Ne izlediğimize, ne dinlediğimize, gönülden kimlerle arkadaşlık kurduğumuza, nelerden hoşlandığımıza şöyle bir bakalım. Allah katında değerimiz o işte. Neyi ne kadar seviyorsak, neyle meşgulsak halimiz ortada. O yüzden nasıl bir tehlikeyle burun buruna olduğumuzu fark etmemiz lazım. Uyanmamız lazım. Allah'ın merhametine sığınalım. Hakikaten zor, çetin bir yolculuktayız. Rabbel Alemin bu dünyada uyanan, rızasını talep eden, sadık kullarıyla birlikte olabilen kullarından eylesin. O hal bizim için büyük bir nimet. Amin ya Rabbi.